Değerli masif ustası nokta com takipçileri, Muğla Bodrum'dan Deniz Hanım için yüzde yüz fırınlanmış kestane ağacına üretmiş olduğumuz dört baklava deseni kapaklı konsol ürününü görüyorsunuz. Üründe fırınlanmış kestane ağacı kullanıldı. Hiçbir şekilde M D F, suntalem kaplama gibi malzemeler kullanılmadı. Şöyle ürünü yakından çektiğimizde kestane ağacının o belirgin hare damar yapısını üründe görebiliyorsunuz. Bu ürün bizim daha önce üretmiş olduğumuz modellerden bir tanesi değil. Deniz Hanım'ın internetten görüp beğenip bize sipariş vermiş olduğu bir model. Üründe iki adet solda ve iki adet sağda toplamda dört adet baklava deseni olan, şöyle gösterelim. dört adet baklava deseni olan kapaklar mevcut. Ürün kapaklarında basaç çıt çıt kullandık. Bastırıp çekince kapılar açılıyor. Şöyle gösterelim. Aynı şekilde bu taraftaki kapaklar da aynı şekilde açılıyor. Ee, her iki kapağın açmış olduğu iki adet dolap var ürünün içerisinde. Dolapların içinde de bir adet çıkartılabilir özellikle raflar mevcut. Şöyle kapatalım. Şöyle uzaktan çekelim. Ürün bacak kısmında özel olarak üretmiş olduğumuz konik metal pabuçlar var. Ee, bu pabuçların üzerine, pabuçların üzerine oksit sarısı renk uygulaması yaptık. Ürünün üzerine, ürünün kendi ağaç kısmının üzerine herhangi bir e, boya işlemi yapılmadı. Kestane ağacının kendi doğal rengi üzerine sadece ipek mat cila uygulaması yapıldı. Deniz Hanım'ın diğer ürünleriyle birlikte daha önce tanıtımını yapmış olduğumuz ada tezgahı, kubbe dolap, orta sehpa vesaire ürünleriyle birlikte bu ürünün de sevkiyat aşamasına geçiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.